Oh, sabah oldu. Kalkayım da gideyim. Tam bugün hiçbir şeyim yok evde. Hemen acilen gitmem lazım.
Tık tık tık. Tık tık tık.
Ha, biri geldi. Oh, selamünaleyküm. Ne oldu birader?
Abi bana para verir misin? Oo, televizyona bak.
Sana ne lan, televizyon açık unutmuşum zaten.
Ama para?
Hadi git lan şuradan. Vermek istemiyorum agam, sen kimsin?
Ben vereyim, ben vereyim, ben vereyim sana, ben vereyim.
Ha?
Ben vereyim.
Ben zenginim ama yine paraya doymam. Paraya doymayacağım.
Hayır ben vermem. Hayır, bu benim payım. Ya bir de, ya tamam ben.
O zaman hadi git şuradan. Hadi git.
Abi beni markete götür abi.
Hayır, markete git, götüremem seni.
Abi acım abi aç.
Yallah lan evine.
Abi abi öleceğim abi. Abi öleceğim abi.
Yallah evine. Git.
Abi ne olur abi. Abi tamam öf, şerefsiz. Tövbe.
Tabii tabii, gideyim markete, evden yiyecekler alayım. Şu televizyonu zaten televizyonu kapatmayacağım, ben zenginim.
Sen isterdin. Hı. Ben arabamı yok.
Oh. Şimdi şu yukarı çıkayım bir. Şurada bir bilgisayar falan. Bakayım, bak kontrol edeyim. Bugün ne yapmışız? Şöyle bir bilgisayardan. Tık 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 tık. Evet. Her şey iyi durumda. Şimdi ben hemen şöyle bir gideyim markete. Arabayla. Şöyle bir marketime gideyim. Markete uzun yoldan gideceğim çünkü ben zenginim. Bindim arabama, şöyle geri geri çıkayım şu arabayla. Ananı avradını duvara girdik. Zenginim. Olsun. Geri geri çıkalım şöyle arabayla. Hadi bakalım şu uzun yoldan gidelim. Şu fakirin evine de şöyle bir hava atarak geçeyim. Fakirin kapısı mı kırık? Ha, yok değilmiş. Fakir.
Duy!
Ne yapıyorsun lan?
Duy!
Lan çekil, kaza yapacağız.
Duy! Duy!
Fakir.
Aa! Duy!
Fakir.
Duy! Ben de götür. Ben de götür.
Nereye gideceğim fakir?
Market market.
Param var mı?
Vay. 6400 liram var.
Onlar sahte olmasın.
Oyuncak paya. Hı.
Fakir gel gel fakir, sana ısmarlayayım. İyi ki zenginim. Bin fakir.
Bindim. Bu araba mı bu?
Selamünaleyküm fakir, ne haber? Arabam güzel mi?
Bu araba mı?
Evet fakir.
Aa, araba bu mu?
Fakir sen çocuk musun ya? Ne bileyim ben.
Ben mi?
Fakir hızlı gitmek ister misin?
Hayır.
Evet, son gaz bu.
Ben 1,5 yaşındayım.
Yani fakir ne?
1,5 yaşındayım.
Ama neden böyle yürüyebiliyorsun?
Sorma. İksir içtim. Cadı beni büyüttü.
Evet fakirin.
He, iniyorum tamam. Faruk abi.
Faruk abi.
Hoş geldiniz oğlum.
Faruk abi bana para versene.
Olmaz.
Faruk abi şuna versene 2-3 steak et alıyorum, tamam mı Faruk abi?
Abi bana.
Eyvallah oğlum, parasını ver yeter.
Tamam abi. Ne alayım lan, tavuk mu?
Abi.
Balık mı? Biftek mi alayım, hangisi?
Biftek ne? Ondan al, merak ettim.
Ya ben sana en güzellerinden alayım şöyle 3 tane ya. Tamam.
Oo.
Abi kaç tane, kaç lira?
3 istek gelmez kardeşim.
Tamam abi bir dakika. Şuradan hemen 3 steak elmasımızı alalım beyler ya. 1, 2, 3. Şimdi koyuyoruz. Al Faruk abicim al. Al Faruk abi, yeter mi bu kadar?
Hayrını gör kardeşim.
Yürü, yine zarara gittik. Ben senin evine bir gideyim. Seni bir iyi bir evini iyi bir hale getireyim. Sen de benim gibi ol koçum. İyilikleri unutma, tamam mı?
Ne? İyilik ne?
Yok bir şey, tamam. Oğlum arabama binemiyorum lan.
Abi.
Bir dakika koçum.
Abi.
Arabanın kapağını arıyorum.
Abi kilitli mi kaldı araba?
Aa tamam, arabayı açtım şu an daha yeni.
Ben de biliyorum. Aa, ben bildim.
Bin. Arabanın kapısı açılmıyor 2 saatten beri. Evet Faruk abici, bu Faruk abi de bugün zengin yaptık senin sayende.
Kilitlenmişsin çünkü. Faruk abiyi Allah sevsin Faruk abi.
Evet Faruk abi çok zengin olacak benim sayemde.
Abi benim evim çok lüks bir yerdi.
Evet bu ev bok gibi olduğu için Faruk abi zengin olacak.
Abi benim evim çok lüks.
Belki de Faruk abi diye başka bir yer açılır yani. Atla koçum.
Hop, hop.
Evet senin evine ilk defa geliyorum. Aç bakayım kapıları.
Dur dur dur, kapıyı çal, kapıyı çal.
Vay, televizyonda şekil yani benimki gibi. Al koçum.
Abi ben bunu çaldım.
Koyuyorum buraya yemeklerini, yersin. Evet koçum. Sana benziyor lan bu koçum.
Ne? Ama
Evet koçuma dans edelim.
abi etimi ver.
Abi etin şeyde koçum.
Nerede?
Sandıkta.
Hangisi? Oo.
Koçum ben gidiyorum.
Tamam abi.
Yarın senin evini bir güzel bir şekilde yaparız.
Tamam abi.
Ye bakayım koçum bir tane.
Abi açlığım yok.
Ya koçum ye.
Yiyemem.
Hadi görüşürüz. Gideyim evime, Faruk abiden bir şeyler alayım.
Mah, görüşürüz. Bu ne?
Faruk abi de yine zengin edecek. Uf, gece oldu zaten. Faruk abi. Sesimi duymuştur inşallah. Faruk abi.
Ne var yeğenim?
Ya ben tam kapatıyordum da yani ben bir evime bir şeyler alacağım da Faruk abi.
Ne alacaksın koçum?
Faruk abi markette ne varsa alacağım ya.
Oo, zengin olduk desene. 3 tek elmasımı ver bakayım kardeş.
Of, Faruk abi ne üç ya.
Oo. Daha mı fazla oğlum, ne yapıyorsun sen?
Faruk abi bekle ya. Kaç tane aldık lan biz? Faruk abi bir dakika. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir şeyimize gelelim.
Evet. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane abi. 12 stek.
12 stek altınımı alayım kardeş.
Tamam abicim, sıkıntı etme. Alacağım. 12 tane vereceğim abicim.
Elmas.
Abi bugün de seni zengin ettik, haberin olsun.
Ve sağ ol oğlum. Kaç stek var orada elmas? Hadi bugün sana indirim 9 elmas ver.
Tamam abicim. Koyuyorum abicim 9 elmasını.
Koy kardeş.
Abicim kaç stek oldu? 3, 6. Abicim buyur sana 9 stek. Bir stek de bana kalsın yani.
Hayrını gör kardeş, hadi yallah.
Hadi abicim iyi geceler.
Hadi görüşürüz.
Görüşürük.
Hadi hadi siktir git hadi.
Evime gideyim yatayım. Bana sanırım küfür etti ama olsun.
Yok ya kardeş, ne küfürü. Ananı sikeyim seni.
Faruk abi bay bay.
Görüşürüz pezevenk.
İyi bir çocuk ya bu zengin fakir. Sevdim çocuğu. Ben de gideyim evime yatayım. Yarın fakiri fakir değil zengin yapacağız. Zengin keko bebek yapacağız. Evet yine her zamanki gibi girdik. İyi zaten, iyi ki zenginim sonuçta. Zengin olduğum için her yerim kırılsın, sıkıntı yok. Evime gideyim. Yatayım. Şöyle bir çıkalım. Televizyondan açık kalsın zaten zengin. Evet şöyle bir yatalım.